Merhaba arkadaşlar. Evet, size TRT logosunu nasıl yapacağımızı anlatacağım. Belki aranızda bilenler vardır ama ben yine de göstereyim. Bize de çok çektik çünkü. İlk önce logomuzu sayfamıza atalım. Evet. Güzel. Biraz büyükmüş. Biraz küçültelim. Evet. Evet, Shift tuşuna basıp küçültüyoruz biraz. Evet, şöyle biraz daha küçültelim. Harika. Arkadaşlar, birkaç adım sadece. İlk önce indirdiğimiz bu PNG fotoğrafını seçiyoruz. Daha sonra Window menüsünden Image Trace menüsünü açıyoruz. Burada kaç renk var? Ortalama 6 renk gibi. 6 rengi seçiyoruz. Preview açık. Sadece expand yapıyoruz. İşte bugün size vektörel çizimli TRT logosu. Şöyle şu anda grup olduğu için şöyle yapalım. Çekelim. Şöyle. Pardon, şöyle alalım, koyalım. Arkadaki beyazlığı kaldırmamız gerekiyor. Ungroup yapalım. Evet, gördüğünüz gibi gitti. Şu anda bu vektörel çizim görüyorsunuz. Noktaları. Fakat karakter yazısı kötü değil mi? Bunu da kaldırmak için ne yapıyoruz? Bu aracımızı kullanıyoruz. Pen tool aracımızda. Pen tool delete anchor. İlk önce seçiyoruz. Pen tool aracımızla bir noktayı seçiyoruz ve siliyoruz. Evet. Evet, böyle. Sırayla hepsini siliyoruz. Evet. Görüyorsunuz. İşte her şey hazır. Vektörel çizim. Hemen buradan tekrardan yazımızı açıyoruz. Mesela ben net yazının karakterini tam olarak bilmiyorum. Fakat ben Arial yapıyorum. Arial bold. Şuna da 48 desek.
Biraz büyük oldu. Bunu küçültelim. Mesela kaç olsun? 24 nasıl? Güzel, fena değil. Ne olacak bu? Beyaz. Hemen rengini değiştiriyoruz. Çizgi yok. İç rengini şöyle şöyle koyalım. Beyaz yapalım. Biraz daha küçültelim. Sanki biraz büyük oldu. İşte size vize sınavı sadece bu kadardı. Vektörel bir çizimdir. Bakarsanız görürsünüz. Bu kadar. Evet arkadaşlar. Bu akşamlık bu kadar.